Seninle her an bir başka güzel, gözlerinde kaybolurum derin ve özel. Kalbim seninle çarpar her yeni güne, aşkımız sonsuz bir masal gibi sürecek.
Merhaba aşkım.
Aşkım mı?
Onlara aşkım diyordu.
Gerçi onu soruyorum zaten.
O kadar içli dışlı olmayalım lütfen. Merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz.
Selam, sizi çok özledik. Bugün bizim için bir ilk olacak bir şey. Daha doğrusu Emoş'um için, Emir'im için. Öyle bir yere geldik.
Zamanı geldi.
Yani Tuncay'ı gerçekten buna ikna etmek için dilimde tüy kalmadı. Bugün Emir'in saçlarını kestiriyoruz ilk defa.
İlk kez çocuk kuaförüne geldik.
Evet, hemen göstereyim. Çok tatlı bir yer gerçekten. Buranın adı ne?
Kanyon AVM'si galiba.
Kanyon AVM'si.
Ya da
Evet, For Kids Hair. Ayaz da kestirecek tabii saçını ama Ayaz'ın ilk defa değil bu, değil mi annem?
Şişli'deyiz bu arada.
Ama sen de ilk defa böyle bir yerde kestirdin. Onun bir vlogunu çekmiştik.
Seninle her an bir başka güzel, gözlerinde kaybolurum derin ve özel.
Geç bakalım geç.
<laughs> Hemen oyuncaklara git.
Wow, oğlum ne varmış ha?
Çok güzelmiş.
Wow.
Wow. Evet, burada kitaplarımız var çocuklar için.
Ayaz.
Ayaz bak, bu sende var bu evde.
Aa baba, bu bende var.
Ne oldu? Deutschland.
Stuttgart.
Aa, bizim oradan bu arada.
Ayaz, hangi arabaya binmek istersin? Kırmızı mı? Bu Barbie arabasıymış.
Evet, o
<laughs> Onu istiyorum.
Bu kırmızı.
Ne oldu annem? Ne var orada? Oyuncak mı?
Bu arabaya binecek.
Nereye bineceksin sen? Göster bakayım. Oo.
汽车已启动。
Bu Çince konuşuyor. <laughs> Evet.
您的童车电池已没电，请马上充电。
Gel annem bin hadi bakayım.
Emir baksana.
İlk defa saçını keseceğiz. O yüzden hiç bilmiyoruz yani nasıl olacak.
Dur bakalım.
İnşallah durur. Nasıl kestireceksin saçını?
Valla çok kısa olmasın ama tabii bunları almak lazım.
Yerim. Ya böyle makine kısalığında olmasın. Bence bu saçı bir toparlayalım. Çünkü kestiğimiz dakika yani şunlar, şunlar, şunlar gittiği zaman direkt o bebek surat gider.
Evet.
Bunda da öyle olmuştu zaten.
Öyle mi olmuş?
<laughs> Dedim benim oğlum gitti artık.
Yani onları aldığım zaman zaten bebek surat gidecek. Sorun yok.
Ya gitsin ne olacak ya Allah.
40 yaşında adama benziyor.
Annem, annem. Ya bu dönüyor mu tam?
Abi biliyorum.
<laughs>
Wow Emir. Sen burayı tut.
Bak, bak biliyordum.
Emir bak.
Yok
Emir.
Hayır, gidiyoruz şimdi.
annem, yok bir şey yok.
Parka gideceğiz.
Hadi düt düt, düt düt, düt düt.
Sen gel. Tut burayı.
Bu hayatta bırak. Bak. Kırmızı balık. Wow. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Annem ne kadar güzel oldun sen. Ne kadar tatlış oldun. Ah annem. Bu da gülüyor. Ayaz bana saçını göster bir. Saçlarım şekil, önümden çekil. <laughs> Annem şuna bak bir tanem. Artık tanıyamıyorum oğlumu. Kendi oğluşum artık bebek değil artık. Ayaz, yatmadan önce ne yapmayı çok seviyorsun?
Kitap okumayı.
Evet. O yüzden biz şu an neredeyiz?
Kitap okuma. Kitap okuma dükkandayız.
<laughs> Bir kitap evindeyiz.
Kitap evi değil de dükkan.
Evet annem. Dükkan ama kitap evi de deniliyor. Sana şimdi burada birkaç tane kitap seçtim. Bunları kesinlikle beğeneceğini düşünüyorum. Ya, tam Ayaz'ın ilgisini çeken kitaplar. Yani bir iki kitap daha aldım. Eğer burada bir 5 dakika daha durursak komple dükkanı alacağım.
Küçücük kitaplar burada.
Evet.
Küçücük kitap.
Ay, ne kadar tatlı. Baby o baby. <laughs> Baby kitabı.
<laughs>
Ayaz'ın çok hoşuna gideceği bir kitap da burada duruyor. Ayaz. Bu ne?
Kaka
Kaka kitabı.
Kaka.
Iy, tabii ıy. Al sen oku al. Al kitap oku biraz. Koy orayı yerine.
Emir buna benzememiş mi?
Aferin. Aferin. Annem hayır.
Demek ki geleceği sağlam. Bu da Ayaz'a benziyor.
<laughs> Ayaz yap böyle aynısını. Bakayım.
Bu da sana benziyor. Bu da ben.
Gördüğünüz gibi Tuncay'ın <laughs> gözü bozuk. Sen bir göz doktoruna git. Sen gözlerini lazerlememiş miydin? Demek ki bir işe yaramamış. Bence bir daha bir git. Boşuna para vermişsin bir de. Yazık. Biraz abartmış olabilirim <laughs> ama çok az.
6 yaşına kadar okur artık bunları.
Her gün bir hikaye okuyor. Ona bakarsan aslında tek burada 2 haftalık kitap var. Biz hikayeleri en az 10 kere okuduğumuz için
Unutuyor. Sanki ilk kez okumuş gibi okuyoruz tek.
yo ezberliyor. Emir. Annem ne yaptın? Ne yaptın baby'm? Hey. Allah'ım ya Rabbim. Yavaş bak kayacaksın. <laughs> Ağlayacağım. Emir Allah için annem. Burayı böyle dağıtması 10 saniye, toplaması 10 dakika. Yani şu hale bakın. Ne yapacağız biz şimdi? Sen toplayacaksın.
Annem. Tamam, yok bir şey. Annem işte kayarsın öyle. <laughs> Hadi gel toplayalım burayı. Olmaz böyle. Bak bak bak. Bak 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 şuna. Bir de üstünden geçiyor bile bile kayacağını. Sen küçükleri topla. Al sen küçükleri tut. Arkadaşlar sabah sabah bulunduğum duruma bakar mısın? Yani çocuklar gerçekten böyle bir iki dakika bile yalnız bırakılmıyor. Olmuyor. Şu an içim böyle arkadaşlar. Şöyle. Yani şu an bunu hissediyorum. Ama bunu görüyorsunuz. Ya da şu. Ya da şu. Annem gel burayı toplamamız gerekiyor şimdi. Bak kayacaksın çünkü. Olmaz. Hayır Emir. Hayır. Gözün hala burada değil mi senin? Şu an bunları nasıl alabilirim diye düşünüyor. Bakın hayır. <laughs> Hayır Emir. Bak. Kızacağım sana. Det det. Arkadaşlar daha demin bir ses duydum. Resmen Emir yani mama kavanozlarından birini yere düşürdü. Yani bütün camı çıkarttım şu an bir şey olmasın diye. Ama size bir göstereyim dedim. Bugün Emir'in gerçekten bayağı bir yaramazlığı tuttu. Emir, hayır annem cezalısın şimdi. Hadi git bakayım. Bak annem ayağın kesilmiş. Gel şuraya bakayım. Allah'ım. Annem. Evet, uf yaptın. Bugün sabrımla oynanılıyor. Yani gerçekten Emir'in böyle şey yapması 2 dakikaya bağlı. Emir gel.
Merhabalar, günaydın. Toplandık burada, asansöre girdik. Ebru Hanım'ı hastaneye götürüyoruz.
-1.
Ağrıları var. Hamile olabilir. Üçüncü çocuk gelebilir. Bakacağız artık. <laughs>
Sen niye o kadar mutlusun şu an ağrıların olduğu için onu anlamadım. Ya resmen kahkaha atıyor.
Yok şaka. Şaka bir yana gece bayağı sancıları ağrıları vardı. Hastaneye gittik. Daha doğrusu Ebru'yu taksiyle gönderdik. Ben çocuklarla evde kaldım. Baktılar, kontrol ettiler, kan aldılar. Sabah tekrar gelin dediler, kontrol amaçlı. Tekrar kan alacaklar. Bakacağız yani sonuca. İnşallah hiçbir şey yoktur değil mi Emir? Sapasağlam eve döneceğiz.
Selam. Bu kadar enerjik değilim bugün. Arkadaşlar dün hayatımda çekmediğim acıyı çektim. Anlam da veremedim. Yani 2 tane çocuk doğurdum. Gerçekten sanki 3.'yü doğuruyormuşum gibiydi. O sancılar anlatamam yani. Yerimden kalkamadım. 20 dakika böyle bir yerde yattım. Bir de tam böyle şeylerin tam gece yarısı olması var ya, beni sinir ediyor. Hazırlandık, yatağa gideceğiz. Bir baktım, benim bir hastaneye uğramam lazım. Tuncay tutturdu illa ben götüreceğim diye. 2 çocuk evde yatıyor. Kimse bakacak yok evde. 10 dakikada geri gelirim. Ya ikisinden biri uyansaydı mesela ne yapacaktık o an? He?
Bilmem.
Yani şimdi ona da şey olmasın. Çünkü yürüyemediğim için kendim taksiye binip hastaneye gitmek zorundaydım ama yürüyemiyordum. O yüzden dedi hani nasıl olacak şimdi ben götüreyim falan filan diye. Hani o yüzden böyle bir teklifte bulundu. Yoksa kafası estiği için değil. Ama yine de ben o halimde <laughs> hastaneye yürürüm de onları 5 dakika evde tek başına bırakmam.
Yani ben dedim onları da götürelim ama istemedi.
Evet, resmen ikisini kucaklayıp bir de götürecektik. Hani öyle bir durum da vardı. Ama sabah 4'e kadar gerçekten hastanede takıldım. Dış gebelik, ondan bir şüphelendiler. Dış gebelik en korktuğum şeylerden biri olabilir. İşte kist patlamış falan dediler. Yani kistim varmış ama patlamış. İç kanama olabilir dediler. Her şey dediler. O yüzden yine kan vermek zorundayım. O yüzden birazdan yine hastaneye gideceğim. Hiç hoş şeyler değil.
Bir de ailecek hastaneye geldik. Yürüyerek bir de. Pikniğe gider gibi acile geldik.
Birimiz kötü olursa hepimiz <laughs> onun için orada. Hep.
Birimiz hepimiz için, hepimiz birimiz için, Eşref tek kendisi için.
Her gün yeni bir başlangıç. Her başlangıç da yeni bir umuttur. Every day is a new beginning. Every beginning is a new hope. Did you understand? Vay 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 vay. İsa abim hoş geldin. Oturmuşsun zaten. Yani bayağı keyfine keyif katamazsın.
Ne ya?
Evet, nasılsın? Ulan <laughs> insan bir saygıdan en azından bir kendine çeki düzen verir. Bu ne hal?
Chill moduna girmişim.
Bacakları bu arada simsiyah gözüküyor kılları yüzünden.
Şey bacakları var, görünmese de var.
Görünmese de bacakları var.
Chill moduna girdim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kardeşim geldi Almanya'dan ve 5 hafta bizimle kalacak. Değil mi? Destek amaçlı. Yakında bir taşınma da var. Ama onu zaten diğer videoda daha detaylı duyacaksınız, göreceksiniz. Bu bilgiyi de vermek istedim bu videoyu <laughs> bitirmeden önce. Çünkü videonun başında bayağı sinir krizi geçirdiğim için ama şu an daha iyiyim. Teşekkür ederim sorduğunuz için.
Evet, yemeğimiz hazır. Beraber yemeğe geçelim.
Abdur evet. Hadi bir beraber sizinle bir yemeğe geçelim. Yemeklerimizi göstereyim. Ondan sonra evli evine, köylü köyüne. Yakışıklılığa bakın hele. Gerçekten saçını kestirdikten sonra bayağı yakışıklı oldu benim oğluçum. Bugün menüde İzmir köfte, salata ve pilavımız var.
Cheesecake mi bu?
Evet. Bizi takip etsinler mi?
Bizi takip edin.
Bir like atın.
Evet ve abone olun.
<laughs> Benim bu yaşadıklarımdan sonra <laughs> videoda ne olduğunu bilmiyor bu arada ama gülüyor.
Yok.
<laughs> Hani böyle ayıp olmasın diye bir gülüyor.
Ayıp olmasın diye girmem lazım.
Bir abone olun. Bizden birkaç içerik gelecek çünkü. Onları bir kaçırmayın en iyisi.
Yes. Aynen.
Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.
Sizi seviyoruz.